Evet, yöresel ürün çadırlarına giriyoruz şu anda.
Bayrak krizi bir şeyler olmuş. Ne yaptın abi işin?
Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Balcı Muharrem devam.
Muharrem nerede?
Muharrem çarşıya kadar gitti abi, bir işi var.
Balcı Muharrem'den muhteşem ballar.
Bu tarafa gelmiyordu ama o taraftaydı.
O öbür tarafa da açtı.
Var mı orada?
Orada da var.
Evet, söyledim. Artık bir günde nereye verir bilmiyorum seni.
Ama her yere kafa tutuyor, bilmiyorum. Tek kafa, tek kafa. Sen misin onu diye? Önce aradık kardeş. İki tane yer tutuyoruz, başına alacağım. Girdik bakalım, bize girmez.
Kolay gelsin usta. Ne haber? Nasılsın? İyisin. Evet, Trabzonlu hemşerilerimiz. Alana girdiğinizde hemen solda yöresel ürünlerin satıldığı yere giriyorsunuz. Çadıra girdiğinizde sağda en sondaki standta değirmen evi standına geliyorsunuz. Buradan orijinal tahininizi, pekmezinizi alıyorsunuz ve sıcak sıcak buradan yiyorsunuz. Evet, böyle sıcak sıcak buradan doluyor.
Ve şifayı buluyorsunuz. Evet ustam, sizi tanıyalım. <clears throat> Şöyle bir zahmet.
Mehmet Yazıcı, standın sahibiyim.
Evet. Evet.
Burası biliyorsunuz Değirmen Evi. Ee, çoğunluk zamanda burada hizmet ediyoruz biliyorsunuz. Hemen hemen bütün yörelere katılıyoruz.
Evet.
Bugün Trabzonlar günü. Aynı zamanda Trabzon'a hitap ediyoruz. Mısır unumuz var biliyorsun. Sen de zaten söyledin.
Evet.
Taş değirmende tayinimiz var. Ee, mısır unumuz doğaldır. Hiçbir katkı yoktur. Bununla aynı zamanda e, mısır ekmeği, kuymak yapabilirsiniz. Hamsi buhlama yapabilirsiniz. Ee, birçok şey yapabilirsiniz bundan. Çankırı kaya tuzumuz var biliyorsunuz aynı zamanda. Salataya, yemeklere, böbreğe, kalbe, tansiyona çok faydası var biliyorsunuz.
Evet.
Ee, biliyorsunuz doğal Malatya el yapım pekmezlerimiz var. Tayinimiz aynı zamanda yanında.
Pekmez Malatya'nın mı?
Malatya abi. Doğal, el yapım, el yapımıdır, doğaldır.
Malatya'nın. Evet.
Dut, üzüm ve keçi boynuzu var. Üç çeşit pekmezimiz var şu anda. Ee, burada da aynı zamanda leblebi kremamız var.
Leblebi kreması.
Evet. İçinde tahin var. Leblebi tozu unu var.
Hmm.
Ee, güzel bir kremadır bu da. Aynı zamanda kahvaltıda güzeldir. Nasıl beğendiniz mi? Kahvaltıda. Çocuklar aslında çikolata niyetine bunu yemek lazım. Hiçbir zararı yok.
Doğru diyorsun.
Biliyorsun zaten meşhur beton helvamız. Trabzon helvamız biliyorsun.
Evet.
Bu zamanda aynı zamanda fıstıklı, cevizli, kakaolu ve sivri üç çeşittir bunlar da.
Fıstıklı.
Helvamız çok güzel. Hiçbir katkı yoktur. Yediğiniz zaman boğazınızda bir yanma falan olmaz. İçinde hiçbir kuru şeker yoktur.
Evet, karşıdan girişten giriyorsunuz. Hemen sağdan doğru ilerlediğinizde en sondaki stand. Değirmen evi. Şifayı burada buluyorsunuz. Mutlaka buraya uğrayın.
Buradan da tattırabiliriz aklınızda. Sıcak sıcak.
Ya şey yapmayayım dedim oraya ben taş değirmeni ilk defa görüyorum. Hani normal sistem gördüm ama. Evet, sıcak.
O şeyi versene, çok poşetini şey koysan.
Sıcak sıcak gerçekten lezzetli tahin.
Tahinin en büyük özelliği mide dostudur. Midedeki ülseri, yarayı, gastriti.
Hı hı.
Bunu hakikaten e, her sabah bir çorba kaşığı yiyorsunuz.
Aç karnına tavsiye ediyorlar.
Aç karnına ve yarım saatte bir şey yemiyorsunuz.
Özellikle çok ilaç içenler için.
Yani doktorlar bile artık bunu tavsiye ediyor biliyorsunuz. İnan samimiyetimi söyleyeyim, ilaç kullanmanıza gerek yok.
Uyguluyorum evde.
Zaten öğrenenler ama tayin de tabii ki doğal bir tayin almak lazım. Yani marketlere gidip aldık bu yerli susam.
Bu yerli değil mi? Hani Konya yazıyor yani.
Aynen. Yerli susam. Böyle de, değirmen de şifası bu. Böyle taş değirmen de olacak. Susam yerli olacak. Kaliteli bir tayinde. İnan ilaç kullanmanıza gerek yok. Her sabah bir çorba kaşığı yiyin. Çok faydasını göreceksiniz. Şuradaki biti bir kaldırıp içine atabilirsiniz. Ee, bunlar yarım kilo, bir kiloluk var, iki kiloluk var.
Bunlar bir kilo, yarım kilo.
Bu şekilde veriyoruz. Aynı zamanda tahin içine bal da katabilirsiniz. İyi bir bal ama. İyi bal veya pekmezle bunu yapabiliriz ama ben özellikle tavsiye.
Alışmışız tahin pekmez karışık.
Ama ben özellikle şeyi tavsiye ediyorum. Kendine bir çorba kaşığı yiyorsun aynı.
Sade.
Yarım saat bir şey yemiyorsun. Sade olarak. O pekmez.
Yarım saat bir şey yememek
Ha, yarım saat bir şey yemiyorsun. E, pekmezi de zaten şey yapıyorsunuz. Kahvaltıda keyif olarak karıştırırsınız kahvaltıda. Güzelce yaparsınız. Üç kaşık tahin, bir kaşık pekmez yeterli zaten.
Evet, tayini bol olunca güzel oluyor. Kolay gelsin. Ne kadar dayanıyor böyle?
Bunun iki senelik ömrü var. Ee, on gün bitirirsiniz ya. Ya bize tayin kim almışsa onlara samimiyetimi söyleyeyim, çok memnun kalmış. Tanesi mükemmel, yerine çok güzel.
Evet, Değirmen Evi Trabzon günlerinde sondaki standta yerini aldı. Sıcak sıcak buradan tahininizi alıyorsunuz.
Pekmezimiz Malatya el yapımıdır.
Pekmezle karıştırdığınızda gerçekten mükemmel oluyor. Evet.
Üzümlü ve keçi boynuzu var.
Üzüm pekmezi, keçi boynuzu pekmezi.
Karadut, kara üzüm ve keçi boynuzu. Aslına bakarsanız hepsinin özelliği farklıdır. Yani bunların hepsi lezzetlidir ama mesela diyelim ilk önce üzümü kullandınız, sonra bir kara...
Hadi kolay gelsin.
Abi görüşürüz.